Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Para Nereye Gidiyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. yedi on bir Nisan haftasının verilerinin üzerinden gideceğiz. İşte yabancı sermaye hareketleri, yerli sermaye hareketleri, kartlı harcama verileri, rezervler ne olmuş? Bunlara değineceğim hızlı bir şekilde. yedi on bir Nisan yine son, e, şokların, e, etkilerini gördüğümüz, bilançonun biraz belli olduğu bir hafta. Öncelikle yabancı sermaye hareketleri tarafına bakıyoruz. Portföy tarafında büyük bir yabancı çıkışı görüyoruz. Son dört haftanın, yani, e, İmamoğlu şokunun başlangıcından bu yana, e, portföy çıkışının boyutu hisse senedi, Eurobond, devlet tahvili toplam on yedi milyar dolar. Tabii bu rakam içinde carry trade yok ama hani rakamın, e, büyüklüğü oldukça çarpıcı. Hisse senedi bu on yedi milyar doların bir nokta sekiz milyar dolarına denk geliyor. Orada çıkış son haftada biraz azaldı. üç yüz milyon dolarlık bir çıkış var son veride ama toplamı dört haftada yine iki milyar dolara yakın. Devlet tahvili tarafı bu yine on yedi milyar doların neredeyse on üç milyar doları, yani tahvilde D I B S tarafında, e, büyük bir çıkış var. E, on üçün de yedi buçuk kadarı, e, kesin alım yapılmış tahvillerin satışıyla ilgili. Geri kalanı ters repo, teminat, D I B S ile alakalı beş milyar dolar kadar bir çıkış. Eurobond'da da iki buçuk milyar dolara yakın bir çıkış görüyorum. Yani sonuç olarak büyük bir portföyden yabancı yatırımcı çıkışı var. Büyük bir rakam. Zaten Merkez Bankası rezervleri üzerindeki yarattığı hasarı biliyoruz. Eurobond tarafında da demin dediğim gibi hani burada da istikrarlı çıkışlar görüyoruz beş haftadır. Yaşanan şoklardan bu yana toplam çıkış iki nokta üç milyar dolar. Eurobond'daki yabancı çıkış da daha çok kamunun Eurobondları üzerinden yaşanmış. Ee, biraz bankacılık, e, Eurobondlarında da satış var. Şirket Eurobondlarında, e, pek bir hasar yok gibi son dört haftada. Çok daha küçük bir piyasası olan özel sektör, e, T L cinsi tahvillerde de üç haftadır yabancının anlamlı diyebileceğimiz bir çıkışı var. yüz elli milyon dolara yakın bir rakamdan bahsediyoruz. Bu piyasa için önemli bir rakam. Ekonomi geneli için ise, e, oldukça küçük. Ama yine de borçlanma araçlarının geneline yaygın bir yabancı yatırım çıkışı olduğunu ortaya koyan bir veri. on yedi milyar dolar büyük bir rakam ama, e, dört haftada kaybettik. Dış ticaret şoklarının yarattığı küresel satış dalgasının etkisi var. İçeride siyasi gerilimin artmasının etkisi var ve Merkez Bankası da aslında belli bir sıkılaşmayla Türk lirasını daha cazip kılarak bu kaybı sınırlamaya çalıştı. Ancak son verilerde henüz bir geri dönüş görmüyoruz. Önümüzdeki haftalarda ben yabancı çıkışlarının, e, normalleşmesini bekliyorum. Daha ufak rakamlara dönüşmesini beklerim. Çıkacak en kırılgan kesim çıktı.
Artık bundan sonra biraz daha risk iştahı yüksek olan yatırımcılar geriye kalıyor. Dolayısıyla çıkışların miktar olarak azalmasını bekleriz. Şimdi yerleşik yatırımcının tercihlerine bakalım. Sermaye hareketlerinde, mevduatta, e, T L döviz dengesi nasıl oluşmuş? E, borçlanma araçlarında eğilim ne yönde? E, fon tercihleri nasıl? Biraz bunlara değineceğim. Aslında son şokların öncesinde Şubat, e, başından itibaren biz, e, yerleşik yatırımcının döviz mevduat biriktirme eğiliminin kuvvetlendiğini görmüştük. Kalıcı mı, geçici mi tartışmasında çok net değildik. Tüzel kişinin döviz biriktirmesi belki döviz borçlanmayla alakalı da olabilir diyorduk. Burada eğilimin özellikle geçtiğimiz ayın şoklarıyla beraber netleştiğini gördük ve de dört haftalık toplamlara baktığımızda da tek tek verileri incelediğimizde de yerleşik yatırımcıların dövize yöneldiği, döviz yatırımlarını arttırdığı ortaya çıktı. Özellikle gerçek kişilerin de bu eğilime bir miktar katıldığını gördük. Öncesinde daha çok tüzeller döviz biriktiriyordu. Ancak son veride, yani on bir Nisan haftasında biraz işler düzeliyor gibi. Gerçek kişilerin herhangi bir döviz alımı yok. Tüzel kişilerin de döviz hesaplarında gerileme var. Bir miktar burada hani yangının sonuna geldik, normalleşme başladı diyebiliriz. Tabii çok acele yorumlar yapmamak lazım ama hani son veri belli bir normalleşme, e, işareti veriyor. Diğer taraftan T L vadeli mevduat ilgisinin zayıf olduğunu görüyoruz. Son üç haftada pek bir hesaplarda değişiklik yok. Üstelik faiz geliri de bu hesapların önemli bir kısmına, e, dahil olduğu için aslında bu tarz düşük rakamlar nette çıkış anlamına geliyor olabilir. Bir ilgi kaybı var T L vadeli mevduat hesaplarına yönelik. Bir panikle vadeli hesaplar bozulmadı belki ama son dönemde yerli yatırımcı burada çok ilgili gözükmüyor. Ay içi oynaklıklardan arındırmak adına da aynı veriye, yani vadeli mevduat hesaplarındaki değişim verisine dört haftalık hareketli toplamla da bakıyorum. Hani burada da, e, teyit edebiliyoruz net bir şekilde T L vadeli hesaplara yönelik ilginin zayıfladığını. T L vadeli hesaplardaki değişimin kırılımına baktığımızda banka dışı finansal kuruluşların en çok, e, hesaplarını azalttığını görüyoruz. Gerçek kişilerde bir artış var ama hani bu faiz geliri kaynaklı da olabilir. Net bir şey demek kolay değil. Resmi kuruluşlardaki hareket biraz daha belirgin. Hani kamu o T L vadeli mevduat hesaplarını artırmış. Hani bunun etkisi biraz gölgeliyor olabilir özel sektördeki daha olumsuz durumu. Bankacılık sistemindeki mevduat payı olarak bakarsak işin içine vadesiz T L tarafını da dahil ediyoruz. Böyle baktığımızda sanki T L payındaki gerileme durmuş gibi. Hani önceki haftada yüzde elli yedi virgül altı olan T L mevduat payı son veride elli yedi virgül sekize yükselmiş. Döviz payı otuz sekiz virgül sekizde sabit kalmış. Tabii dört hafta toplam bakarsak net bir şekilde döviz payının arttığını teyit ederiz. Ama son veride öyle çok korkutucu bir gelişme yok gibi. K K M payı ise istikrarlı olarak gerilemeye devam ediyor.
son veride yüzde üç virgül dört oldu. Geçen hafta da üç virgül altı idi. Tüm olumsuzluklara rağmen T L mevduat payı son sekiz yılın en iyi rakamı. Dolayısıyla henüz çok kritik seviyelere gelmedik ve Merkez Bankası son sıkılaşmasında ısrarcı olursa burada belki, e, yeniden daha olumlu bir yere gidebiliriz diye düşünüyorum. Yerleşiklerin borçlanma aracı tarafındaki hareketine bakarsak öncelikle Eurobond tarafında bir dolarizasyon görüyoruz aslında. Yabancının risk iştahı gelişmekte olan ülkelere yönelik zayıflarken Eurobond satıyor. Ama bizim yerli yatırımcımız döviz cinsi araç olduğu için Eurobond almış son veride. Burada net bir yönelim var. Hem yatırım fonları Eurobond almış, hem hane halkı hem de şirketler. Hani bütün yatırımcı gruplarının aynı yönde hareket etmesi daha net bir dolarizasyon sinyali veriyor. Diğer taraftan iyi haber, D I B S tarafında da yerli yatırımcı arasında bir fırsat görenler var. Biliyorsunuz getiriler korkunç arttı ve uzun vadeli varlıklarda özellikle biz bunun bir fırsat olabileceğini düşünüyoruz. Yani beş yıllık, on yıllık tahvillerde bir alım fırsatı olduğunu düşünüyoruz. Özellikle Merkez Bankası e, makul politikalar güttüğü için. Tabii iç siyaset ve küresel jeopolitik ortam kaynaklı e, riskleri tam tahlil edemeyiz burada. Yön biraz daha belirsiz. Ama hani şokların kademeli olarak normalleştiği bir senaryoda tahvil buradan alınır diye düşünüyoruz. Son verideki D I B S alımını da yine hem hane halkı yapmış, bu önemli. Hem emeklilik fonu almış hem de sigorta şirketi almış. Dolayısıyla hane halkı devlet tahvillerindeki getiri artışını net bir şekilde fırsat olarak değerlendirdi diyebiliriz. Ancak özel sektör tahvilinde son iki haftada buna benzer bir eğilim yok. Burada pek bir yerleşik Ö S T alımı olmamış. Şimdi menkul kıymet yatırım fonları tarafındaki tematik eğilimlere değinelim. Son veride para piyasası fonlarına ufak bir giriş var. Sanki artık çıkışın sonuna geldik gibi. Merkez Bankası'nın faiz arttırmasıyla, sonra onu kalıcılaştırmasıyla daha makul bir araca dönüştü para piyasası fonları. Aylık e, politika faizi üç nokta seksen gibi bir getiriye işaret ediyor. Yani bundan net bakarsanız stopaj vesaire hariç hani üç otuz üç yirmi gibi bir rakamdan bahsedilebilir. Enflasyon iki buçuk eğilimi olduğu bir ortamda, en fazla üçe bile çıkmayacağı bir ortamda aylık makul bir getiri, bir reel getiri var gibi. Para piyasası fonları dışında altın fonlarında da bir giriş görüyoruz. Bu da yani jeopolitik risk ortamında yatırımcıların tercih ettiği bir enstrüman. Daha küçük bir pazarı olsa bile gümüş fonlarında da durum benzer. Orada da giriş var. Arbitraj fonlarında giriş var ki bunlar hani serbest fon, nitelikli yatırımcı genellikle alabiliyor. Ve de ya-, yabancı hisse senedi fonlarında da bir miktar giriş başlamış. Diğer yandan borçlanma araçları fonlarında sert bir satış var. E, yerleşikler buradan uzaklaşmış. Belki D I B S alıyorlar ama fon olarak borçlanma araçlarından uzaklaşmışlar. Hem kira sertifikası fonlarında hem kısa vadeli borçlanma aracı fonlarında hem de uzun vadeli fonlarda çıkış görüyoruz. Bu tema dışında işte teknoloji hisse senedi tarafında çıkış var. Özel sektör borçlanma aracı tarafında çıkış var. Çoklu varlık, iştirak hisse senedi, BIST yüz dışı hisse senedi gibi temalar yine çıkış kaydetmiş. Yerlinin hisse senedi tarafında, yerli tarafta iştahı çok kuvvetli değildi zaten. Sermaye hareketlerinin sonuna geldik. Yani yabancı tarafında çok büyük bir çıkış olduğundan bahsettim. Yerli tarafı biraz daha karışık. Son dönemde bir dövize yönelim var ama son veride çok yok gibi. Eurobond almış yerli yatırımcı biraz ve D I B S almaya da devam ediyor. Bu da işin iyi tarafı. Yani getirilerdeki artışı fırsat olarak gören yatırımcılar hane halkı tarafında da var. Şimdi rezervlere bakalım. Bu bahsettiğim olayların tabii ki rezervler üzerinde belirgin bir etkisi oldu. on sekiz Mart on altı Nisan dönemi rezerv hareketini çok net bir şekilde inceleyebiliyorum. Böyle baktığımda brüt rezervin yirmi altı milyar dolar gerilediğini görüyorum. Hani bu satış rakamı değil de rezervlerdeki toplam gerileme. Tabii swap ve altın fiyat hareketini hariç tutarsak e, satışa daha çok yaklaşırız. Öyle baktığımızda da brüt rezerv gerilemesi otuz dokuz milyar dolara çıkıyor. Daha büyük bir kayıp olduğunu aslında arka planda görüyoruz. Net rezerve baktığımızda rakamlar da bir miktar yükseliyor. Doğrudan net rezervdeki kamu mevduatı hariç gerileme otuz bir milyar dolar. Swap hareketini ve altın fiyatlarındaki artış kaynaklı iyileşmeyi de çıkarırsak kırk dört milyar dolara ulaşıyor. Yani zaten piyasada da Merkez Bankası ne kadar rezerv sattı sorusuna genelde kırk kırk beş gibi rakamlar zikredilerek yanıt veriliyor. Ben de bu rakamların mantıklı olduğunu düşünüyorum. Büyük bir kayıp yaşadık rezervlerde. Hem yabancı sermaye çıkışı on yedi milyar dolar dediğim, onun çok büyük etkisi var. Burada tam ölçemediğimiz carry trade'in çözülmesinin etkisi var. Yerlilerin dolarize olmasının etkisi var. Ama sanki rezerv kaybının sonuna geldik gibi. Hani son dört beş günde rezerv verisinde bir ufak bir artış var. Dipten dönüş diyelim. Burada swap hariç net rezerve bakarak bunu söylüyorum. Tabii altın fiyat hareketini de düşersek belki biraz daha mütevazi bir yere gelir. Ama artık rezerv kaybının ya sınırlı olacağını ya da artık yavaş yavaş plato yapacağımızı düşünüyorum. Merkez Bankası'nın daha sıkı para politikasını sürdürmesiyle, biraz da iyi haberlerle belki yeniden ufak ufak yabancı sermaye girişinden bahsedebileceğiz. Yaz aylarında dış ticaretin mevsimsel olarak, e, düzelmesinin biraz, e, olumlu etkisini göreceğiz, turizmin. Dolayısıyla yani çok kötümser değilim. Daha fazla rezerv kaybedeceğimizi çok fazla düşünmüyorum. iki bin yirmi dört Haziran'ından bu yana kaydettiğimiz kazanımın tamamını geri verdik rezerv tarafı. Şimdi makro taraftan biraz uzaklaşalım sermaye hareketlerinden, tüketim davranışına, e, inelim. Kartlı harcama verilerinden biraz bahsedeceğim. Para orada nereye gidiyor? Gördüğüm kadarıyla toplam kartlı harcama yüzde kırk altı, e, yıllık artış, e, kaydediyor. Önceki haftaya göre biraz artmış bu rakam. Bayramdan çıkmanın etkisi var burada. Tabii bayramın ötesinde Ramazan'dan çıkmanın etkisi bar ve eğlence mekanları, konaklama otel ve dışarıda yemek kalemlerindeki yüksek yıllık artışta da gözüküyor. Dolayısıyla bunu çok fazla ekonomi politikalarına ya da ekonomik döngüye e, ilişkili bir e, durum olarak okumamak lazım. Ama bireysel emeklilik harcamalarının yüzde seksen dört yıllık artışla yüksek kalması daha önemli, daha ilgi çekici bir durum. Bu saydığım kategoriler dışında sağlık ve hizmet ürünleri ve market A V M harcamalarında da yıllık artışın genel endeksten daha kuvvetli olduğunu görüyorum. Diğer yandan elektrikli elektronik eşya, sigorta ve hava yolları grubunda yıllık artış oranları zayıf talebe işaret ediyor. Bu saydığım kalemlerle beraber mobilya giyim de çok kuvvetli değil. Orada da enflasyon altı yıllık artış oranları görüyoruz. Bu haftanın sunumunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.